Kuzunu kurtlara bırakıp gitmişsin.
Sen evde kal, nakışını işle. Gelin değil, ırgat aldılar dedirtmem kendime.
Asker yolu bekerim, vay benim bekerim.
Yorgunluktan öldüm bütün gün vallahi. Bir kahve yapsan öyle hora geçer ki.
Baş üstüne.
Günah mı olur getirsen? Bu nasıl gelinlik kız?
Sıcak da elin dilin yanmasın dediydim.
Ben zaten yanmışım.
Bırak beni! Irz düşmanı rezil! Utanman sıkılman yok mu senin? İnsan kardeşinin karısına.
İçim kaydıysa günah mı?
İçin batsın.
Tamam tamam anlaşıldı.
İki yıl çekilir mi bu dertte? Kim o?
Aç kız, yiyeceğim var.
Diyeceğini karına de.
Daha erkeksiz ne kadar dayanırsın ki sen he?
Hele bir daha dene. Elime değmeye kalk, uykuda kafanı baltayla doğramazsan bana da Vasfiye demesinler. Kim o?
Bacım aç! Salih Ağa'nın yanaşmasıyım ben. Odun yarmaya gönderdi beni.
Geleceğinden haberim yok. Git kendisini bul da gel.
Beni kayınbaban gönderdi. Avludaki odunları üç gün önce ben getirmiştim.
Hadi gir de gör işini.
İyi oldu geldiğin. Sen gelmesen ben kıracaktım. Aa, deli misin be? Bırak!
Şimdi gözünle gördün mü?
Gidi kahpe!
Irz düşmanı seni! Ekmek yediğin yere ha?
Yapma ağam.
Öyle mi lan?
Vurma ağam. Yapma.
Öyle mi lan?
Gidi orospu, eve adam alırsın ha, bir de namuslu geçinir.
Delirdiniz mi be?
Ah, ağam yeter.
Sıpışsana lan! Hadi al bohçanı defol git buradan!
Kerhane senin yerin.
Yüzsüzler, reziller! Ettiğin yetmedi mi ha? Bir de oyun oynamaya kalktınız bana.
Ne oynuyormuş?
Emin duyarsa görürsün o zaman başına gelecekleri.
Allah belanızı versin! Puh! Yaşından başından utan! Yaklaşma!
Öldürmeye kalkmadın inşallah Vasfiye'yi.
Tahsin'i bilmesem öldürürdüm. Tugay'a mektup yazmış. Karını yanaşma Mehmet'le bastık diyor. Godoş babası kahpe kızını aldı, bağrına bastı diyor. Gel de namusunu temizle diyor. Durumu yüzbaşıma anlattım. Kan dökmeyeceğime yemin ettirip on beş gün izin verdi bana. Kasabaya gitmek için mahsustan geceyi beklemiştim. Tahsin'in ne kadar harama düşkün olduğunu biliyordum ama... de içim içimi yiyor. Ya söyledikleri doğruysa?
Kim o? Kimsin söylesene.
Benim kız, Emin.
Ah, Emin! Eminim canım! Ah!
Dur boğulacağım.
Bir daha kimselere bırakma beni. İçeri gel. Anlatacak öyle çok şey var ki. Bak işte bu domuz.
Abicim aman. Uy anam. Öldüm. Ben ettim sen ettin. Ah! Günah benim değil. Vallahi Tahsin abimin.
Yürü ulan dayı!
Ah, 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 ah.
Düş önüme öyleyse!
Hey! Koşun koşun! Emin ağam geliyor askerden. Bir de yanında gavur getiriyor tutsak.
Ah lan! Ah! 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 Vallahi billahi ben emir kuluyum.
Anlat!
Ah! Tahsin!
Bağır ulan, herkes duysun!
Ah! Ah! Tahsin kurdu bu tuzağı. Meğer Vasfiye gelinde gözü varmış.
Bağır ulan! Anlat!
Ben ne bileyim, ha demesem ağamdır. Döver taşta bırakır.
Duydun mu ne iftiralar attı sana?
Eşşoğlu eşek! Ah, dur, ne yapıyorsun?
Sen! Elim kirlenmesin diye sopayla vuruyorum.
Bacım sen söyle.
Puh! Bacın ha! Pişmanı rezil! Ananın adını ağzına alma!
Ben ettim sen etme!
Köpek!
Ulan bu ne? Aman oğlum, vallahi hakkımı helal etmem. Ayıptır, günahtır insan abisine.
Ayıp günah diyen sen misin?
Aman oğlum, aman yavrum, seni fitlemişler.
Fitlediler ya! Sen olup biteni görüp de başını çevirirken!
Dükkanda acele biraz iş vardı da.
İyi yapmışsın.
<laughs> İyi de o günden sonra peder sildi bizi defterinden. Askerlik dönüşü kasabada pek barınamayacağımızı anladık. Kayınpeder biraz sermaye verdi bize. Allah razı olsun, mert adammış. İzmir'e yakın bir kasabaya yerleştik. Elden düşme bir taksi aldım. Kasabada ne iş olacak?